Evet arkadaşlar, Selim yeni bir harita oluşturdu ve dostluk maçı yapalım dedi.
Evet ve çift hesaplaşma oynuyoruz. Evet babacığım.
Hadi ben hazırım diyorum. Sen de hazırsan başlayalım.
Ben mister P'yi alacağım.
Al. Ben
Zaten o yedinci baba.
Tamam. Hadi ben de Frank'i aldım. Hadi bir oynayalım bakalım.
Hayır bırak oğlum. Ya ama ben
Evet, bu haritayı Selim oluşturmuş. Bakalım nasıl bir harita oluşturmuş. Ortalıkta hiçbir şey yok. Ne saklanacak ne kaçacak bir yer var. Bak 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 bak, benim ekranıma bakıyor, nerede olduğumu bulmaya çalışıyor.
ya zorlu.
Üçkağıtçı seni.
Ya beni öldüremezsin öyle yok.
Sen şimdi görürsün.
<laughs>
Alan da boş, sen şimdi görürsün. Kim alacağım biliyor musun sana? Gel.
Al hadi, al hadi koçum.
Tamam, aldım sekiz biti, hadi gel.
Süper yendim seni. Süper bir atıştı arkadaşlar. Bakın şimdi iyi izleyin babama.
Ekranıma bakma, nerede olduğumu görme. Kendi telefonuna bak.
Ne baba, neden hiçbir yere saklanma yeri yapmadın? Söyleyeyim mi? Biraz zorlu olsun diye zorlu parkurları severim.
Zorlu parkurları seversin.
Buldum, buldum.
Sen neredesin?
Baba sana tek atıyorum baba. Ama öldüremiyor. Ama öldüremiyor. Ya bu ne biçim oyun?
Ha ha ha.
Ay ikimiz de öldük.
Niye ben ben yendim bak ya. Hadi tekrar.
Sekimizi alma.
Emza alayım.
Hayır.
Sen de onu alma bunu alma. Al, Penny'yi aldım hadi.
Sen beni öldüremez.
Görürsün sen şimdi. Bakma ekranıma. Ulan koskoca bilgisayar ekranda kapatamıyorum ki arkadaş.
Ay tamam ben seni buldum.
Ben de seni buldum. Bak şimdi karşıma çıkacaksın.
Senin ekrana bakınca zor oluyor. <laughs> iki sıfır, iki bir.
Evet, iki bir önde senin. Hadi onda bitsin.
Tamam. O zaman dur bekle, ben bir tane kağıt alayım.
Bir de kalemi al. Yaz.
Şu olur. Bekle.
Tamam hadi ben hazırım.
Yazımızı yapacağım, dur.
Hadi bakalım Selim. Yazmayı sen yazıyorsun ha. Yazmada üç kağıt yapma. Ha, Darlin'i görürsün sen şimdi. Bak şimdi bak.
Böyle öyle öyle. Hayır.
Ya öyle yaparlar adamı. iki iki mi oldu?
Evet.
Haydi bakalım. Yine Darlin'i alayım mı?
Hayır.
Ya seni gidi seni.
Ya da al ya bana ne. Bir yazdım ha.
Dur şu Bibi'yi bir yükselteyim. Yükseltmesi gelmiş.
Bir al.
Bibi mi? Yok sen mister B alırsan Bibi'yi almam.
Yo mister P almadım ki ben.
Kim aldı?
Ben şey aldım ya bro. Ben bro oldum bro.
Hadi. Tamam hadi. <laughs> Beni kandıracağını zannediyorsun ha?
Ben şey oldum. Ben ya. En iyi oyuncu.
Tabi tabi.
Tamam göreceğiz ulan göreceğiz. Kim yenmiş yok göreceğiz. Ya kendini korumaya aldı. <laughs> Gibiymiş. Aa.
üç iki oldu ha.
Evet.
Dur ben uzun zamandır koltukta oynamıyordum. Şu koltuğu bir alayım.
Time for trouble.
Hazırım evlat.
Ben hazırım koçum.
İyi, bu sefer ben bu taraftan başladım.
Brawn and beauty.
Balıkların oradasın.
<laughs> Kaç kaç oldu?
Üç üç.
üç üç mü?
Sinir oluyorum.
üç üç. Ha hay.
Ay. Sinir etti.
Edgar alacağım ben bu sefer ya.
Eee Edgar'ı aldık sen ama olmaz.
Niye?
Çünkü o zıplıyor, beni direkt öldürürsün, o sayılmaz, hayır.
Tamam, Bro aldım hadi.
Abi buraya gir bakayım. Öyle gidemiyorsun çünkü bak.
Oh, you got destroyed.
Aa bak Brawl Stars resmi var.
Evet.
Bromcık. Brocuk. Benim fazladan karakterim olmadığı için. Hatta dur ya.
Hadi gel, hadi gel.
Ben mister P'yi aldım babacığım. Şimdi sen sana
Ben de Brock aldım, hadi bakalım.
ben şimdi sana
Hadi bakalım.
ben senin nerede olduğunu biliyorum. Sen de tam karşımdasın.
<laughs> Gördün mü?
Lan!
Bak şimdi bak bak. <laughs> Mega roket gönderdim sana. <laughs> dört üç mü oldu?
Ya!
<laughs>
Ya kaybediyorum.
Bana ne? Dur bakayım başka kim alabilirim? Nita.
Hayır. Hayır. Olmaz, hayır. Hayır. Hayır ya.
Nita'yı almayayım mı?
Ya da neyse.
Shelly?
Şöyle olur. Hayır olmaz.
Shelly de mi olmaz?
Şöyle olur.
Al o zaman Brawl alayım.
Hızlı çizmeleri alabilirsin.
Jesse, Brock. Dinamitçi dayıyı alacağım da yok, bunun özel gücü yokmuş. Özel gücü olan birini alacağım ki kolay yenebileyim.
Niye?
Ems var. Dur Empire Boy alayım.
Aha.
Gel Empire Boy aldım gel.
Ben hızlandım.
Ha, Shelly de mi? Ulan kendi roketime çarptı.
<laughs>
dört dört mü oldu?
Ay.
Bana şöyle ko kocaman bir dört.
Sana kocaman bir dört ha.
Okey.
Tamam. Ben de Barley aldım. Hadi bakayım.
Tamam oğlum. Hayır. Ben seni yeneceğim.
Shelly mi aldın yine? Görürsün şimdi.
Aslan görürsün. Kimmiş şey ya? Meydanda buluşalım. Aa!
Ve Selim'e elveda.
Ben de oğluma hızlı gitmeyi bulurum.
Gel buraya gel. Kaçma gel. Ya beş dört. Hadi bakalım. Selim Efendi. Şimdi kimi alayım o zaman?
Hayır hayır. Ben oyna.
Barley'le mi oynayayım yine? Tamam sen bilirsin al. Tiki mi aldın sen de?
Meydanıma gel. Hayır.
Selim sana elveda evladım.
Ya sen ne biçim babasın oğluna ne biçim bakıyorsun?
<laughs>
Bir de oğluna mezardaymış gibi elveda diyor he? Ne oldu? Ha? Beş beş mi?
Evet.
Ne oldu yavrum sana oğlum?
Dereye gelmeden paçayı sıvamamak lazım Selim. Sen şimdi görürsün. Gel. Rico'yu aldım hadi gel.
Tamam. Ben de oğluma. Hadi babacığım senin kalbini kırmayayım Nita'ya.
Üçkağıtçı bana da Nita'yı gösteriyor, başka birisini alıyor. Ben bilmiyorum sanki mister P'yi aldın değil mi?
Göreceksin, mister P'yi mi aldım? Evet aslında mister P'yi aldım.
<laughs>
<laughs> Ben böyle
Sen Colt'la iyi oynuyorsun bak. Ben yenilebilirim sana. Sen Colt'la iyi oynuyorsun. <laughs> Kaç kaç oldu? altı beş. Eee Primo.
Ben sen kimi aldım?
Will you learn? Highly doubtful.
Al senin.
Kim aldım?
Karlı.
Carl is my name. Geology is my game.
Lan ikimiz de mi karlı oldu?
Demek ki.
E tamam, ben de o zaman yere ateş sararım. Lan!
Eureka!
E, yeter ama.
yedi beş.
Ah! Benim sana daha zevkli olmak.
Selim sen boş ver.
No time, gotta move.
Ya Ahmet aldı ya çakal.
Come on zip zip.
Three, two, one, blast off!
Bak.
Çok kolaysa sıkıysa yakala. Ni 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 popomu gösterelim, popomu gösterelim.
Bak şimdi Selim.
This is just a warm-up, right?
<laughs> sekiz beş. Hadi son iki tane. Hadi bir de Surge alayım sana karşı. Hiç oynayamadığım bir adam. Ne?
O zaman on olan yarın balık alıyor. Tamam mı? Bak sözünü verdi, yarın balık alıyor.
O zaman kaybederim ben bilerek. On olmamak için kaybederim.
Evet.
<laughs> Hadi başla.
Tamam mı?
Tamam değil. Hadi.
Hayır tamam. Tamam mı?
Hadi başlar mısın oğlum?
Tamam mı?
Tamam o zaman yeneceğim ben de bilerek hadi.
Tamam, okey. Bilerek yenilirsen ay, balık benim olur. Hem paranı harcarsın hem de bir tane akvaryum doldurursun oğlum.
Tamam ben de yenerim.
Hayır hayır. Bilerek yenilirsin.
<laughs> Hakikaten yendi lan.
Altı.
Ben bu Surge'ü zaten bu hiç sevmiyorum ya. Al seni bu sefer gel bakalım.
Wow, hardcore.
<laughs> Edgar Edgar mı?
Can't believe I have to do.
Göreceğiz bakalım.
You can't make me!
E sende ne var o şey hızlı doldu.
<laughs> dokuz altı. Selim bak hiç yenemeyeceğim bir adam alacağım.
Mister Bat wants to play.
Bir, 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 bir.
Hadi başla.
Yenemeyeceğim bir adam. Tamam.
Uzaktan vuracağım birini alma. Yakından vurabileceğim birini al bari.
<laughs> Uzaktan aldım. Kim aldım göremez.
Kol koltuğum aldın lan yoksa?
Somebody order a knuckle sandwich. Watch it, nerd!
<laughs> on altı kazanıyoruz. <laughs> Zafer bizimdir. Selim hadi gel. Dostluk kazandı oğlum gel.
Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadardı. Kaybettim ama önemli olan eğlenmek ve biz de babamla çok güzel eğlendik. Güzel bir zorlu çift hesaplaşma yaptım ben.
Evet oğlum. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın hepiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı da lütfen unutmayın.
Hoşça kalın. Hoşça kalın.